Army'den niye ses çıkmıyor lan?
Yelek yok ya bende.
Tamam geldim. Geliyorum. Neredeler? Yeşil mi? Dışındakini duydum önümde. Dikkatli ol kanka, beyza attım oraya. Arkadaşını kaldıracaktı. Ben ona bombayla bir destekte bulunacağım. Hop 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 lan lan bomba attım. Pardon. Temiz mi?
Ya adam pusmuş burada ya.
Tahmin ettim zaten, o yüzden şey attım. Kaldıracağını Komp attım buraya sniper. Artık hayır. Şimdi gördüm de çok gördüm çatıda. Kanka yok ya. Çok kalabalıklar bu arada. Çok da iyi oturdular oraya bu arada. Kanka düşürdüğünüzü çalsanız da o götlüğü yapacaksınız. Yapacak bir şey yok. İki naksa okey. Bunlar değildir yani. Turuncu işaretimde vardı da. Bize rushlamış da olabilirler yavaş yavaş ya.
Adam benim önümde kanka, ses duydum.
Tamam.
Burada.
Kanka sen öyle oynarsan. Geldim.
Bir şey olmaz ya kanka, fazla oynamam.
Bana sık lan.
Nerede?
Olabilir. Sol arkada sıkıyor. Çatıdaymış. Beni alabilirsin aslında. Güzel bir bomba. Beyzeyi siz mi attınız?
Ben attım. Soldaki adam attı.
Gitti mi o? Önümde. Var var ya.
Bak bak ağaçta.
Şurada biri var. Ağaçnak.
Ağaç var.
Ağaçnak. Çatı var, çatı var. Şu çatı. 1-7. Adam içeri doğru gidebilir. Bomba aldım, geliyorum ben ya. Çatıya atarım direkt bomba.
İçeride misin?
Dur, önümdekini ben öldürdüm ya. Yok yok, bitmedi.
Evde var kanka.
Çatı var gene muhtemelen. Çatıya attım. Ev var mı?
Ev var.
Sağda, sağ arkada var. O sıkıntı yok. Şurası var beyler. Şurada. Şurada adam.
Evin içi var kanka, benim yakınımda olan.
Tamam, ben oynarım, sıkıntı yok ya. Flash attım. Pardon. Bir daha attım. Beyler kapıyı açsanıza çabuk. Kapıyı aç, kapıyı aç. Geliyor gel.
Herhalde ya kanka.
Gelemezler ya. Vurdu mu sen onları?
Kanka.
Eline sağlık.
Birisi canlandırmazsa iyidir.
Hı hı. Öldü mü, düştü mü?
Evet, düştü de. Bak yedi yedi kanka.
Bu nereden sıkıyor ya? Bak bu. Bombası olan var mı?
Orada.
4 numara bombam var mı? Ben
Yapamadım. Neden? Adam bakıyor bakıyor. Ne kadar salak.
geliyorum ben, burayı bitirdim ben. Geliyorum.
8 kill ben kanka girdim 28 kill vurdum. Adam vurdum 28 tane. Size
Ay, değil misin kanka sen ya?
Bak.
Duydunuz sesi, o taraftalar.
Nasıl? Abi.
Kim geldi?